Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün uzun bir süreden sonra Kadir'le birlikteyiz ve araba oyunumuza dev bir güncelleme getirdik. Arkadaşlar mikrofonumda ufak bir sıkıntı olabilir çünkü benim video çekmeyince OBS ses sistemi falan gitmiş ve bunları ayarlamadan size video yetiştirmeye çalışıyorum. Ekstra olarak arkadan uğultu sesi hala geliyor. Biliyorum, kusura bakmayın, onu yakında düzeltmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bugün itfaiye aracımız geldi. Oyuna şöyle söyleyeyim. Mercedes, bak şimdi oyuna Temasa geldi. BMW 540i, Togg TOXO. Oyunun ana arabası bu. Mercedes-Benz Sprinter 2019 model Karsan geldi ve Berlingo ve Honda Civic Varex egzozu. Scania Touring, Otogar Sultan, Volkswagen Crafter, Nissan Qashqai E60, Renault Kangoo, böyle bir sürü araçlarımız var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle güzel bir güncelleme getirdik. Arabalarımız böyle çok güzel. Burada Atego da var. Bu Sprinter abi. Arkadaşlar şimdi yangın ihbarı geldi. Yangın ihbarı geldiği için hemen Allahu Ekber gidiyoruz. Arkadaşlar yangın ihbarı. Neresi yandı söylüyorum size. İnşaat yanmış. İnşaatta birisi yere ateş atmış. Çakmak da alevlendiği için şu anda inşaat alanı yanıyor. Gerekli uzatmaları yaptılar bizim polis ekipleri. Biz şimdi sadece yetişmek için gidiyoruz. Bas bas bas. Oyun bu arada aşırı değişti arkadaşlar. Bu oyunda da video çekeceğim. Hasan Lift'te de. Bu arada eski araba oyunumuzu benim ilk takipçilerim bilir. Oha. Oo. Geri geri. Yanmış yanmış, çok fena. Dur, o araçları uzak tutalım da ya biz yanmayalım bak. Vallahi çok o Kadir. Kadir istop et arabayı. Kadir istop. İstop et aracı. Kadir kulağım sağır oldu Kadir. Kadir kulağım sağır oldu. Heh, oh. Oh. Çok kasıyor. Lan. Dur. Arkadaşlar. Söndürmeye çalışacağız.
Abi. Aman aman beyler. Lan gitti. Oğlum neden böyle oldu? Daha uzun yanıyordu. Arkadaşlar bir sıkıntı. Lan oyunun dışına düştü. Evet arkadaşlar neyse ben sıkıştım burada. Lan ne oluyor oğlum? Evet. Arkadaşlar dediğim gibi burada bir sürü oyunumuza güncellemeler gel. Gel Kadir. Şimdi arkadaşlar bu arada oyuna ben dev güncellemeler getirdim, haberiniz olsun. Oyuna <clears throat> nasıl diyeyim, hiç videosunu çekmediğim şeyler var. Çünkü bazılarınız diyor ki abi oyuna güncelleme getiriyorsun çekmiyorsun. Arkadaşlar ben çekmeye çalışıyorum. Ama bazı sıkıntılardan dolayı da çekemedim video. 2 haftadır yani her 2 haftada video gelmeyecek. Rahat olabilirsiniz. Her gün video inşallah gelecek. Öyle eski rutinimize geri dönmeye çalışacağım. Ben birazcık hasta oldum ve benzeri şeyler yani. Evet. Şimdi ilk önce gemiyi bilenler var zaten. Gemi güncellemesini. Buraya bir tane yol ekledik. <coughs> Öksürdüm, kusura bakmayın. Bu yol ne işe yarıyor? Karşıya geçmemiz işe yarıyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey getirdik söyleyeyim. Arkadaşlar çünkü tekneye batıyordu. Ondan dolayı da tekne battığı için hiçbir tadı olmuyordu. Ben şöyle itfaiyeyi şuraya şöyle koyayım abi. İtfaiyemiz burada kalsın. Evet oyuna şimdi gelen şöyle abi. Benim en sevdiğim şu Volkswagen Crafter'ı size göstermek istiyorum. Benim bayıldığım bir araç. Yani güzel araç. Ama çok Varex egzozlu olduğu için. Şimdi diyeceksin abi bu arada oyuna Kamyoncular Derneği falan da geldi. Ben bu arada Scania Touring de ekledim. Ama şu an araç seçiyorum da. Scania. Ya bu da çok Varex egzozlu gibi ya. Çok bağırıyor bak. Honda Civic çok bağırıyor. Karsan alabilirim. Karsan güzel. Karsan hiç bağırmıyor. Adana. Of. Vay, ışıklar yanıyor. Vay. Fenerbahçe. <laughs> Oo, FB'li. Severiz. Arkadaşlar buraya taksi durağı geldi. 2 tane ekledim çünkü burada bayağı fazla araç var. Şu anda orayı içini göstermem çünkü sadece araçlar var. Fiat Egea ve Mercedes var. Onu söylemiş olayım size. Burada evlerimiz var biliyorsunuz. Buraya da şöyle bir şey geldi bakın. Göstereyim abi. Kardeşler Pide Salonu gelmişti.
Dediğim gibi arkadaşlar öyle güzel güncellemeler getirdik. Evet. Abi şimdi dolmuşluğumuzu şöyle bir şuraya bırakalım dolmuşumuzu. Stop edelim abi. Tamamdır. Arkadaşlar böyle güzel bir dolmuş yaptım. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. Kadir ne yazıyor okuyamıyorum. Önce karanlıktan böyle gündüze ışık. Burada bizim Hasan Usta, neden kendi ismi söyleyeyim? Lan yapma yapma, çok fena. Arkadaşlar burada bizim Mehmet Usta'mız var. İskenderci, dürümcü, it dönerci işte. Dürüm döner falan. Burada İskendercimiz var. İskender çok güzel arkadaşlar, İskenderlerimiz taze. Burada da İskender, ketçap mayonezler falan filan. Burada da dürümlerimiz var görmüş olduğunuz üzere. Oyuna dönerci geldi arkadaşlar. Bunu daha bugün getirdik bu arada. Yoğurtun olması. Arkadaşlar şimdi şöyle ben o itfaiye de fazla bırakmak istemiyorum. Çünkü bazıları itfaiye çalıyor ve itfaiye özel bir araç yani. Direkt normal bir araç değil. Burada BMW E60'ımız var. Varex modifiyeli. Kapılar açılıyor. Her şey açılıyor. Şöyle abi ben ile geçeyim. Çok hızlı geçtim, kusura bakmayın. Ve burası da itfaiye istasyonumuz arkadaşlar. Böyle güzel bir itfaiye istasyonu. Oturma alanımız. Çöp kutularımız. Burada bak bahsettiğim Atego bu. Şöyle bakın bu Atego. Oğlum. Atego bu arkadaşlar. Burada Atego'muz. Burada işte 110 itfaiye. Üst taraflar Türk bayrakları. Ekstra olarak burası geldi arkadaşlar. Bugün gelmedi bu arada. Bu bir hafta mı? 3 hafta mı önce ne geldi bu güncellemeler? Ben size şu an sonradan aktarıyorum. Çünkü oyuna ben o hani ilk araba, ikinci araba oyunumuzun videosunu çektiğimde oyuna sadece köprü güncellemesi gelmişti hatırlarsanız. Yani buralar muralar yoktu. Oyuna villa geldi arkadaşlar ondan sonra. Böyle içi var, dışı var. Çok güzel yatak odaları var. Burada araçlarımızı park ediyoruz falan filan. Burada Yusufçuk kahvehane var. Tabii ki de oto tamircimiz, oyunda oto tamircimiz vardı. Fakat bu ikinci şehre de lazımdı. Orada orası bir köprüden sonra birinci şehir. Bu taraf bana doğru gelen kısımda da ikinci şehir oluyor arkadaşlar. Böyle köfteci yaptık. Ay şey, ne köftecisi lan? Köfteci Yusuf var ya zaten. Şey arkadaşlar bu. Buraya Migros geldi. Normalde şey buraya. Bir Opet geldi. Opet'i sildik. Çünkü Opet oyunu kastırıyordu. Buraya ben şey getirdim işte böyle oto tamirhane.
Burada kokoreççimiz var. Ondan sonra Akbank geldi. Evlerimiz işte öyle böyle. Map'i şu an ben size hızlı hızlı tanıtıyorum. Burada biliyorsunuz zaten. Peki bu map'te bir değişiklik oldu mu? Tabii ki arkadaşlar değişiklikler ardı ardına geldi. Buraya Memoli döner et pilav üstü geldi arkadaşlar. Bu otobanda geçerli bir şey. Burada başlangıçta konvoy yapmaya çalışanlar var diyeceğim. Burada hastanemiz var biliyorsunuz. Başka ne getirdik oyuna şu an bakmaya çalışıyorum. Ha, Migros geldi arkadaşlar. Migros. Buraya aslında bunun şu zemini var ya bak dur. Şu zemini. Bu zemini alıp o hani dönerciye götürdüm ya. O dönercinin yanına koymayı planlıyorum. Hem ekstra olarak da o dönercinin kendine ait bir otopark olsun. Çünkü ben biliyorum yolun kenarı hep böyle araçlar olacak. Sıkıntı olacak. Ekstra olarak burada hani bir tane böyle mangal alanımız vardı. Abi mangal alanını ne yaptın ya? Biz onda mangal yapıyorduk birader diyeceksiniz. Hemen söylüyorum arkadaşlar nereye gittiğini. Oyunun sesini de kapatayım bu arada. Buradan geldim arkadaşlar. Onları aldım. Şurada hatırlatırım. Hani böyle bir yer getirmiştim, hatırlıyor musunuz? Hani bak işte bak burası. Bak dur hemen ineyim. Abi bu ne ya, çok uçuyor. Kolay yapayım da. Geldi. Dediğim gibi buraya böyle çadırlar getirdim. Buraya getirdim bakın mangal eşyaları, sular, mular. Bu arada yanlış anlamayın, burası çadır değil ha. Kamp alanı. Piknik kamp alanı için yaptım bunları. Buraya böyle fazladan koydum. Çadır madır. Villamız burada vardı işte. Öyle bir şeyler getirdik arkadaşlar sizin için. Değerlisiniz hep benim için. Size çok güzel güncellemeler getirdim oyuna. Oyunun linki açıklamada var. Oyunun Discord sunucusunun linki de var. Şimdi ben videoyu kapatırken size bizim Discord sunucusunun tanıtımı olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay. Evet arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Görüyorsunuz şu anda bu farklı bir Discord sunucusu. Burada görüyorsunuz bizim kendi oluşturduğum Huge Update Expedition TR. Bu bizim kendi benim kurduğum orijinal bir sunucu. Burada güncellemelerimiz var. Bilgilendirme kısmında bizim güncellemelerimiz var. Duyuru kısmında duyurular atılıyor. Şikayet dilekçesi ve burada da oyuna gelmek isteyen, yani benim size sorduğum araçlar, kurallar, Burada istekler, istek araçlar. Burada giriş çıkış, bot komut, log, sahibinden dükkan odası, kamyoncular odası, Kamyoncular Derneği ve tabii ki rol verme, sunucu düzenleme. Bu kadar bizim böyle bir şekilde fotoğraflarımız var. Ve burada da oyunumuzda itfaiyeden ufak bir kopya. Evet, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.